Efendim söz verdiğim randevu saatine sadık kalmak için ivedi adımlarla buraya doğru gelirken bir dene göreyim. Bir çiçekçi senin en sevdiğin çiçeklerden satıyor. Dedim ki bari alayım da dedim öyle elim boş gelmeyeyim eve dedim. Hazır bunu almışken arada bunu da aldım. Belki bir iki bardak bir şey. Buyurun.
İyi. Seninle barışacağımı nereden çıkardın?
Nebahat ben senin ciğerini biliyorum. Çünkü ya kaç yıllık karımsın. Ben tanıyorum seni ya. Sen bana kıyamazsın. 2, 2, 4 bu. Bu kadar.
Bir kuru çiçekle mi affedeceğim seni? Bak bu sefer söylediklerin yenilir yutulur şeyler değil. Ha, nasıl izah edeceksin? Nasıl açıklayacaksın? Ne zırvalayacaksın şu anda çok merak ediyorum.
Nasıl çiçekleri ayıp oldu öyle kuru muru. Konuşulur ya, oturulur, konuşulur bir şekilde yani bunu aç. Hadi canım, sen rosto mu yaptın hem de patates püresi? Ya en sevdiğim yemeği yapmış ya, kurban olurum ben sana. Benim için yaptın bunu değil mi? Hadi.
Aman ne uğraşacağım senin için be? Vardı onlar evde. Sen 8 deyince akşam saati, yemek saati dedim. Çıkardım koydum onları dolaptan. Ay bir de senin için mi uğraşacaktım? Hah.
Heh. Benim için ne uğraşacaksın zaten? Bir bari o zaman çıkarıp koymuşsun, yiyelim de ziyan mı olmasın acaba? Ha?
İyi hadi otur.
Hadi bakalım o zaman.
Dur bakalım dur. Anlat, anlat önce yüzüme yüzüme söyle. Ben mi asılıyormuşum sana?
Aa, ne münasebet. Ha, mümkün mü böyle bir şey? Allah'ını seversen mümkün mü Nebahat ya? Yani bu söylediğine kim inanır? Ya senin gibi muhteşem, kusursuz, muazzam, asil bir kadın. Benim gibi sıradan öyle lalet daim sokağa çıksan 20 tane aynasından görebileceğim bir adama. Sence asılır mı? Akıl var, mantık var ya. Bir düşün ya. Mümkün mü böyle bir şey?
Tabii tabii, tabii. Ama öyle söylemişsin karına, Suzan'a. O bana asıldı, o yaptı, o beni öptü. Öyle demişsin.
Vallahi bravo. Şahane taklidimi yapıyorsun. Ama öyle filan demedim yani. Al güldün, buyur güldürdüm.
Sinirden gülüyorum.
Ne diyeydim? Allah'ını seversen ne diyeydim yani? Ya Suzancığım kusura bakma sen benim resmi karımsın ama ben Nebahat'i unutamıyorum mu diyeydim. Gözümü kapatıyorum böyle lepiska lepiska sarı saçları aklıma geliyor. O kümük burnu, o güzel gözleri, o şahane dudakları unutulacak gibi değil. Halihazırda o kadar yaklaşmışken de konduruverdim Buse'yi mi diyeydim, ne diyeydim? Ya işte o şekilde çevirmek icap etti. Ben de o anda öyle söyledim.
Ya Allah aşkına Nebahat bir kendine bir bak ya. Bir insan hayatında senden başka ne isteyebilir ya? Onca yılımız geçti birlikte. Ya hala böyle seni görünce şu an bir sessizlik olsa kalbimin nasıl çarptığını duyacaksın ya. O noktadayım ben ya. Ha?
Ye hadi ye. Başla. Soğuttun zaten.
Vallahi bir şey söyleyeyim yani hem göze hem damağa hitap eden bir neler yapmış ya sarmalar falan. Onların hepsi, bunların hepsi şeyden mi kaldı ya hiçbirini?